Kaçışıyorlar. Evet, feryat sesleri yükseliyor. Ambulans seslerini duyuyoruz. Patlama anındaki görüntülere tanıklık ediyoruz. Bilançoyu bir kez daha tekrarlayalım. Şu anda kırk kişinin öldüğü belirtiliyor. yirmi dokuz ağır, yüz kişi de yaralı olduğu söyleniyor ama bu sayılar artabilir. Bir ahşap binanın çöktüğü bilgisi var. Çok şiddetli bir patlama şu anda ekranlarınızda da görüyorsunuz ve bu patlamanın etkisiyle cadde ortasında da dev bir e, çukur oluştu. Evet, orada bu patlamaya tanıklık eden kişiler, alev topunu da görüyoruz, panik içinde kaçışıyorlar.